Şimdi ülkede burada DEM Partili adaya verilmesi, bir başkasına verilmesi vesaireden ziyade burada ortada olan yani asli sorun ne? E, milli iradenin tecellisine ipotek konulması. Böyle, böyle söylüyorlar. Peki şimdi e, baktığınız zaman kayyum dediğiniz olay, kayyumun atanması iki türlü oluyor arkadaşlar hukuki olarak. Birincisi terör suçları noktasında yapılan devletin yapmış olduğu kayyum uygulaması. Bu tip suçlarda işte örneğin işte H D P'li işte ya da DEM Partili belediyelerde görüldüğü üzere buralara devlet valisini yahut kaymakamını atıyor. Ancak bir başka örnek ise yolsuzluk, ölüm, hastalık işte yahut bir soruşturmadan dolayı görevden açığa alma gibi durumlarda gerçekleşen kayyum ataması. Daha doğrusu kayyumdan ziyade burada gerçekleşen durum, uygulama. Devlet buraya kayyum atamıyor. İçerideki belediye meclis üyelerinin yeniden bir belediye başkanı seçmesini sağlıyor. Şimdi eğer burada bu farklılık olmasa, yani DEM Parti'nin adayları bu şekliyle gelmiş olmasalar, bir tanesi gitse diğeri yine meclis grubu içerisinde seçilip gelecek ve meclisin halk iradesinin yansıması tecelli edecek. Ha, şunu söylemek gerek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Cumhuriyet Devleti'nin bölünmez bütünlüğüyle sıkıntısı olan, sorunu olan kişiyi kardeşim bu devlet gerekeni yapar. Burada hukuk garabeti şu, dediğiniz gibi seçime girişine müsaade edilmesi. Yani siz bu kişinin zaten böyle bir böyle söylemleri olduğunu, bir takım bölücü propaganda içerisinde olduğunu vesaire, bağlantılı olduğunu, iltisaklı olduğunu biliyorsanız kardeşim ve o girişi, giriş izni vermeyeceksiniz. Ha, P K K sizi tükürüğüyle boğar diyen adamı getirir temiz kağıdıyla seçime sokarsanız o adam da oraya geldikten sonra bunun propagandasını yapar. Ben mazbatamı aldım zaten bana seçim izni vermiştin, niye vermedin der. Ondan sonra sen onu alırsın, sonra ortalık karışınca geri verirsin falan, böyle saçma sapan bir garabet durum çıkar ortaya. Tabii burada DEM Parti'nin de bilinçli olarak bu adayları gösterdiğini söylemekte fayda var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de özellikle DEM Parti'ye falan destek verirken hiç mesela olayın bu tarafına değinmiyor. Yani arkadaş sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birlik ve bütünlüğüne açık ve aleni biçimde karşı çıkmış olan, terör örgütüne açık destek vermiş olan bir adamı niye aday gösteriyorsun bir arkadaş? Bunun bu şekilde sonuçlanacağını bilmiyor musun? Demiyor mesela onu da. Yok. Onu demek yok. Dolayısıyla e, burada bir yargı garabeti olduğu doğru. Ancak yargı garabetinin olması burada DEM Parti'nin gösterdiği, bilinçli olarak gösterdiği kişinin bölücü terör örgütüne açık desteğiyle beraber suç işleyen bir kişi olduğu gerçeğini ve dolayısıyla şu anda adliyeden temiz kağıdı alması ile birlikte hukuki meşruiyetini kağıt üstünde tırnak içinde söylüyorum kağıt üstünde sağlamış olsa dahi siyaseten meşru olmadığı gerçeğini değiştirmiyor.